Şöyle.
Yani vallahi hiç içime sinmiyor sizden böyle para alma. Tekin Bey oğlum ya.
Ya öyle olmaz Latif amca. Teyzemin siparişleri hepsi. Ne aldıysak ödeyeceğiz.
Nazike abla nasıl, iyi mi?
İyi iyi. Çok selam var sizlere.
Sağ olsun.
Bizden de çok selam. Hele amirime hususi selam.
Baş üstüne. Hayırlı işler.
Sağ ol.
Sağ ol, sağ ol. Bak, biliyor musun? İyi ki ödediler. İşler iyi değil Esra. Kimseye ikram yapacak halimiz yok. Bak senin de aklında olsun.
O kadar ciddi mi diyorsun baba?
Tabii kızım. Restoranlar, mekanlar hepsi kapalı. Kaç tane müşteri gitti elimizden. Bak bu hesaplara.
Doğru söylüyorsun. Böyle siparişle falan çok zor.
İnternete de koyduk. Millet görecek de, tıklayacak da, aklına gelecek de. Ah ölme eşeğim ölme.
Aa gerçekten olsunuz. Bir fotoğraf çektirsek ikimizi alayım ama.
Tamam, gel çekilelim.
Ben vallahi sizin için izliyorum diziyi.
Teşekkür ederim.
Ay çok tatlı değil mi?
İzlemeye devam edin.
Ben de istiyorum. Bizi de çeksene.
Tabii tabii, buyurun.
Teşekkürler.
Bu ne böyle Esra?
Tamam, sen de gel.
Ünlü gibi çevirdiler çocuğun etrafını.
E Tekin ünlü zaten babacığım.
Ya,
E dizide oynuyor ya. Vallahi ben de izliyorum arada.
ya, sahi mi? Ya bunlar bu kadar tanınıyor mu esnaftan?
E tabii babacığım, devir oyuncuların devri. Yani sosyal medyası falan acayip fanları var hepsinin.
Ha, ha. Fan ne, fan ne?
Teşekkürler.
Yani işte bunlar.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Bunlar.
Seyircileri, hayranları.
Ha. Tekin Bey oğlum, acelen yoksa gel bir kahve içelim seninle. Zaten nefes aldırmadılar. Hadi azıcık sohbet ederiz seninle.
Olur Latif amca, edelim de. Ne konuşacağız anlamadım ben.
Gel sen gel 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 hadi gel gel gel.
Peki tamam.
Ne oluyor baba, sen neyin peşindesin?
Dur dur dur. Vay be.
Oo.
Demek 50 binden fazla takipçim var Tekin Bey oğlum. Duydun mu Esra? Ne demiştim? Mavi tilki.
Mavi tik.
Mavi tilki.
Tik tik, mavi tik.
Ha ha tik tik.
<laughs> Duydum babacığım, duydum da.
<laughs> Ey maşallah. Ne diyorsun? Yapar mıyız bu işi Tekin oğlum?
Yani herkes sayfasına reklam alıyor. Ben de alabilirim tabii.
Ya
Yani anlaşırsak neden olmasın Latif amca?
ben sana ürünleri vereyim. Hepsi sizin olsun. Satışlara göre de haftada 2000 vereyim.
Tamam. Günde 5 story atarım.
Ne atıyorsun ne o?
Link de eklerim.
Onlar ne bilmiyorum.
Sen bence bırak bana. Ben de onlar.
Tamam.
Peki şimdi komisyon işi ne olacak Latif amca?
Ne komisyonu oğlum? Veriyoruz ya işte parayı.
Ya öyle değil Latif amca, şimdi benim sayfamdan gelen müşteriden de artı olarak %10 alırım.
Olur. Anlaştık. Hemen geliyorum. Aç oğlum kasayı, aç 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 aç.
Hemen açıyorum.
Ha, ha, ha.
Babacığım. Ya bak böyle paralı pullu işler Hüsnü'nün çok hoşuna gitmez. Önce bir ona sorsaydık. Ya haksız mıyım Tekin?
Yani babam benim işlerime pek karışmaz ama.
E karışmazmış işte. Zaten amirim meşgul adam. Şimdi bunlarla uğraştırmayalım onu, değil mi? Hadi oldu bu iş, oldu. Tamam.
Peki siz bilirsiniz. Ama söylemedi demeyin de.
Çekil şuradan ya.
Ne olur ben de görürsem gıcık.
Dur öyle. Evet, çok soru geliyor formunu nasıl koruyorsun diye. E kolay değil tabii. Ama benim de bir yardımcım var. İşte bu doğal ürünlerden tüketiyoruz. Hem ben hem de ailem. Güvenle, tertemiz, organik. Zeytini peyniri direkt üreticisinden sizlere ulaştıran Latif Şarküteri'nden yapıyoruz alışverişimizi. Hem temiz, hem güvenilir, hem de hesaplı. Bence siz de bir ürünlere göz atın. Aşağıya link bırakıyorum. Ne yapıyoruz? Yukarı kaydırıyoruz.
Ay.
Ha, bitti bitti. Geç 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 geç.
Ay ne güzel oldu öyle. Yukarı kaydırıyoruz, aşağı indiriyoruz. Yukarı kaydırıyoruz, aşağı indiriyoruz. Ay hadi.
Herkes bu şekilde ekmeğinde artık. Bizim neyimiz eksik değil mi?
Aferin çocuğum.
Ver bakayım.
İşte böyle açın gözünüzü. Taş olun baş yarın. Abinizi örnek alın. Kaymak da çok güzelmiş ha.
Ablam yükleniyor.
Ya için gitti değil mi? Hadi gel otur. Hadi gel, gel.
Ay bırak be!
Ye oğlum ye. Hadi oğlum.
Ne içim gidecek bunlara? Üf, leş gibi kokuyor.
Kız çok güzel.
Al al.
Hadi söyle ablacığım, hadi söyle ağzına gelin. Sen de rahatla, biz de rahatlayalım. Hadi.
Olmaz oğlum senden. Hı? Neden biliyor musun?
Neden?
Sen çünkü hakikaten oyuncuymuşsun. Bayağı senin her yerin fıngır fıngır oynuyormuş oğlum. Haftada 2000 liraya düştüğün hallere bak ya. Gittin anlaştın o insanlarla. Evi de mandıraya çevirdin. Bakalım babama ne diyeceksin?
Aa, ne diyecek ayol? İşinde gücünde çocuk.
Ha. Babam ne karışacak ki?
Ha.
Bilemem. Gelince görürüz. Bakalım Hüsnü Çoban seni yukarı kaydırıyor mu kaydırmıyor mu? Onu da bak story'ne koy. Onu da story'inden izleriz Tekin Çoban. Hı?
Çok güzel etkileşim olur aslında. Babamı kızarken çekip koysana. Doğal olur böyle.
Hadi ya. Olur mu diyorsun ya? Ha?
Aynen.
Yok kız ayıp olur o kadarı. Saf saf bakma sen de canım. Aa.
Allah aşkına parlak zekaları bırak koysunlar teyze. Koysunlar da rezil olsunlar inşallah.
Çek elini.
Kız antika oldu bu kız ya.
Aman gerçekten çekemiyor beni ya.
Hadi hadi.
Hadi oğlum, aman dikkatli kaldır onları. Sarsma. Bir şey olmasın, önemli onlar. Hadi hadi hadi.
Babacığım çayın.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Bak bu siparişler nereden bil bakalım.
Nereden babacığım?
Ta İskenderun'dan. Hepsi Tekin'in sayfasından gelen siparişler. Çok iyi akıl ettim bu reklam işini. Ya paketlemeye yetişemiyor çocuklar.
Hayırlı işler, bol kazançlar da babacığım. Ya biraz abarttın sen.
Aa,
Bak Hüsnü'nün hala kulağına gitmedi bence. Ben arayıp söyleyeceğim. İçim hiç rahat değil böyle.
canım belki de duydu. Pek önem vermedi Hüsnü amirim. Karışmadı işimize. Nereden biliyorsun? O sormadan sen bir şey deme ya. İkimizin arasındaki başka, bu başka. Bu ticaret yahu. Yani böyle iki tane daha ünlü bulsak. Yani kim var böyle çok takipçisi olan ünlü? Bir bakalım hadi.
Ay babacığım içim şişti. Sen beni karıştırma bu işlere, tamam mı? Ben çıkıyorum, hava alacağım biraz. Size kolay gelsin.
Vizyondur bu kızım, vizyon. Çağa ayak uyduruyoruz. Oh! Ben kime ne anlatıyorum? Efendim nerede, ben nerede? <laughs>